Sayın Oturum Başkanım, değerli meslektaşlarım, saygıdeğer katılımcılar ve izleyiciler, sizleri saygıyla selamlıyorum. Bir kurul çalışanı olduğum için bir hususun altını çizmem gerekiyor. Burada belirttiğim görüşlerin şahsıma ait olduğunu ve kurulu bağlamadığını, yani bir resmi görüş olarak algılanmaması gerektiğinin altını çizmem gerekiyor. Bu hususun altını çizdikten sonra tebliğime geçebilirim. Tebliğin başlığından anlaşılacağı gibi doksan ikinci maddedeki kurula tanınan yetkileri inceleyeceğiz, bakacağız. Bunların bir değerlendirmesini yapacağız. E, kanunun doksan ikinci maddesinde kurula tanınan yetkiler, madde ihraççıların hukuka aykırı işlemleriyle sermayeyi veya mal varlığını azaltıcı işlemlerinde e, kurulca uygulanacak tedbirleri düzenliyor. İhraççıların hukuka aykırı işlemleri. Maddeyi slayta yansıttım. E, burada göreceğiniz gibi e, hemen maddenin başında şu kısımda gördüğünüz gibi tedbirlerin uygulama alanına yer verilmiş. Yani bunu tedbirlerin uygulama alanı da diyebiliriz. Tedbirlerin uygulanabileceği haller çerçevesinde diyebiliriz.
Sermaye piyasası hukukunda açığa satışın faydası ne? Faydasıyla beraber riski de var e, diyoruz ki söyleyeceğim. E, ve bu riskler kapsamında nasıl regüle ediliyor açığa satış işlemleri? Bir de bu e, tebliğ başlığını Hakan Bey'e ilettikten sonra e, GameStop olayı oldu. İlgilenenler, sermaye piyasası hukukuyla ilgilenenler hemen akabinde oldu. Tam bir açığa satış ve o e, short selling'deki sıkıştırma meselesi gerçekleşti ve bu açığa satış işlemlerini gerçekleştiren e, hedge fund Melvin Capital çok ciddi bir zarara uğradı esas itibariyle. Şu anda e, Amerika Birleşik Devletleri'nde ilgili e, piyasa otoritesi bu konuda soruşturma başlatıyor, başlattı ama e, çok anlamlı bir sonuç olacak mı çok emin değilim orada. E, çünkü orada bireysel yatırımcıların bir araya gelmesi bir e, forum, forum üzerinden e, ve e, devamında işleyen bir süreç var. Birazcık da ondan bahsedeceğim. Şimdi E, kavramdan aslında biraz e, bahsetmek istiyorum. Şimdi sunum planına dediğim gibi çok e, basite indirgedim. Birincisi açığa satış nedir? E, ve bunu bir şekilde örneklendirelim. İkincisi bu açığa satış işlemleri ne şekilde düzen, regüle ediliyor? E, tabii regüle edilir derken sadece Türk sermaye piyasası hukukunda değil, e, tabii bizim yeni sermaye piyasası kanunumuzda aslında eskiden de öyleydi ama ne var? Bir Avrupa Birliği müktesebatı var, sermaye piyasası hukuku var. Bir de Amerika Birleşik Devletleri var. Önemli mi? Çok önemli Amerika Birleşik Devletleri. Çünkü piyasaya baktığınız zaman sermaye piyasaları özellikle menkul kıymet securities alanına baktığınız zaman yüzde kırk belki birazcık üzerinde Amerika Birleşik Devletleri'nin e, hak sahibi olduğunu görüyorsunuz. O yüzden de işlemler ve düzenlemeler vesaire orada ilerliyor zaten.
E, çalışmada nelerden bahsedeceğim? Öncelikle bu konuyu seçme amacımı e, arz edeceğim. Sonrasında finansal sıkıntı kavramını, e, finansal durumun güçlendirilmesini, halka açık anonim ortaklıkta e, tahsil sermaye artırımı kavramını kısaca değerlendireceğiz konumuz bağlamında. E, sermaye artırımı yapılırken tahsil sermaye artırımında ortaklardan alac- ortakların alacaklı olduğu koşullarda tahsil sermaye artırımı yapılmasını ve sonra ve sonrasında ise e, pay sahibi hakim ortağın ya da imtiyazlı pay, pay sahibinin e, payların devri sonucunda tahsil sermaye artırımı yaparsa pay alım teklifinden muaf tutulur mu tutulmaz mı, ona ilişkin kısa açıklamalarla e, çalışmamı ve sunumumu e, tamamlayacağım. E, öncelikle bu konuyu niye seçtik? E, bu konuyu seçmemin temel sebebi e, şirketlerin e, sermaye kaybı içerisinde olduğu durumlarda e, doğrudan e, tahvil ihraç etmesi, tahvil halka arz etmesi ya da doğrudan e, bedelli sermaye artırımı yolunda halka arz etmesinin çok daha yani başvurunun kabul ya da reddi açısından bayağı tereddüte sebep oldu. E, bu anlamda da ya sermaye artırımı ya nitelikli yatırımcılara satılması ya da baktığınız zaman e, şirketten alacaklı olanların, bu ortak olabilir, üçüncü kişiler olabilir. E, bunları tahsil sermaye artırımı yoluyla bir anlamda da e, alacak hakkının öz kaynağa dönüşerek bir anlamda bilançodaki düzeltmelerin sağlanmasının e, başvuru açısından daha e, olumlu olacağı kanaatindeyiz. Ya da şu, şunu şu şekilde açıklayabiliriz. Öncelikle tahsil sermaye artırımı yapıp şirketin mali durumu düzeltip sonradan e, kayıp olup olmadığı hale göre de e, halka arz yöntemini, yani küçük yatırımcıların e, satın alma tercihlerine sunulabileceği evreye gelmesi açısından da bir anlamda bir yapılandırma yöntemini e, arz etmeye çalışacağım.